Merhaba, ben Merve Hökelekoğlu. Chemya Su ve Kimya Teknolojileri ailesi olarak bugün sizlere yeni tip koronavirüs ve bu virüsle nasıl etkili mücadele edeceğimiz hakkında bir söyleşi yapacağız. Chemya Su ve Kimya Teknolojileri AŞ'nin Genel Müdürü Kazım Karabekir Paşa Civantürk ile beraberiz. Paşa Bey, bize biraz kendinizden ve Chemya firmamızdan bahseder misiniz?
Tabii. Ben Kazım Karabekir Paşa Civantürk. Kimya mühendisiyim. 20 yıldır kimya sektöründeyim. Chemya A.Ş olarak Almanya'da başlattığımız çalışmaları 10 yıldır Türkiye'de sürdürmekteyiz. Özellikle virüsler ve bakteriler üzerinde yaptığımız dezenfeksiyon uygulamalarında büyük başarılar elde ettik. Türkiye'de birçok firmanın bu sektörde su şartlandırma ve su dezenfeksiyon alanındaki çözüm ortağıyız ve lider konumdayız.
Peki Paşa Bey, şu an dünyaca gündemimizde olan koronavirüsten biraz bahsetmek istiyorum. SARS-CoV-2'nin diğer virüslerden farkı nedir? Tehlikesi nelerdir?
SARS-CoV-2 virüs korona familyasından olan bir virüs. Önceki yıllarda da bildiğimiz bir virüs ve koronavirüsü gribal enfeksiyonlara yol açan bir virüs. Sadece yeni SARS-CoV-2 virüsü, yani yeni tip koronavirüsü özellikle yaşlı insanlarda ve kronik hastalığı olan insanlarda büyük sıkıntılara yol açabiliyor. Ama bunu tabii küçük yaşlarda veya genç yaşlardaki insanlarda da gördük. Rahatsızlığın tehlikeli bir yol alabildiğini gördük. En büyük tehlikesi zaten bulaşıcı olması, yani yüksek bulaşıcılık riski taşıması ve insandan insana çok kolay geçmesi. Bu nedenle önceki korona virüslerine göre çok daha tehlikeli bir virüs.
Bazı uzmanlara göre bu virüsün yaz aylarında kesileceği söyleniyor. Yaz aylarında rahatlayacak mıyız?
Şöyle, bunu söylemek zor. Yaz aylarında koronavirüsünün ortadan kalkacağını söylemek zor. Yalnız bizi umutlandıran birkaç konu var. Şöyle ki, baktığımızda, vakalara genel olarak baktığımızda, şimdi Kuzey Amerika, işte Avrupa ve Asya ülkelerinde vakaların daha çok olduğunu görüyoruz. Güney Amerika veya Güney Afrika ülkelerinde vaka sayılarının daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu da bizi bu virüsün yaz aylarında daha yavaş ilerleyeceğini gösteriyor. Ayrıca yaz döneminde insanların alışkanlıkları değişiyor. Sıcak, kapalı, havasız ortamlarda bulunmuyorlar. Böylelikle virüsün yayılması ortadan kalkacak gibi gözüküyor. Bu sebeplerden dolayı yaz aylarında virüsün daha yavaş ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Sosyal mesafenin korunması virüsün yayılmasında etkili mi?
Virüsün bulaşıcılığı insandan insana yakın temas yoluyla seyrediyor. Şimdi mesafeyi koruduğumuz an bu bulaşma riskini bir minimuma düşürüyoruz. Tabii bunun yanı sıra yüzeylerde virüsün bir belli kalma ömrü var. Bunun için de tabii kişisel hijyene önem vermek gerekiyor ve mesafeyi, yani sosyal mesafe demek istemiyorum buna. Çünkü sosyal mesafe dediğimizde insanların hiçbir sosyalliği kalmıyormuş şeklinde gibi. Sosyal mesafeyi korumayalım, şu anlamda korumayalım, telefonlaşalım, video görüşmelerimizi yapalım, sevdiklerimizle devamlı irtibatta olalım ama fiziksel anlamda kesinlikle mesafeyi koruyalım ve mümkün olduğu kadar evimizde kalalım, çıkmayalım ve Sağlık Bakanlığı'nın bu yönde verdiği önerileri kesinlikle bunlara riayet edelim ve bu şekilde virüsü yaklaştırmayalım kendimize.
Sizce yakın zamanda bir aşı bulunacak mı?
Şimdi virüslerde veya aşıların bulunmasındaki çalışmalarda bir aşının çok hızlı bulunması mümkün değil. Hani bunu bugün söylemek çok yanlış olur ama kanaatimce minimum bir yıl gibi bir süre içinde aşının bulunacağı tahmin ediyorum. Ama hani önümüzdeki aylarda böyle bir şeyi kimse düşünmesin.
Anladım. El dezenfektanları ile ilgili nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi tabii birçok el dezenfektanı var piyasada. Birçok el dezenfektanlarıyla çalışıyor insanlar, üretiyorlar. Öncelikle merdiven altı üretimlerden kaçalım. Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırdığı el dezenfektanlarını kullanalım. Alkol bazlı bir el dezenfektanı ise alkol oranının çok yüksek olması önemli. Antiviral etkisinin olması önemli. Yani şimdi kolonya da tabii bir dezenfeksiyon etkisi gösteriyor ama oradaki alkol oranının düşük olması virüslere karşı etkili olmayabilir, bakterilere karşı etkili olabilir. Önemli olan burada kesinlikle sabun ve su. Yani mümkün olduğu kadar elimizi sabunla uzun süre ovarak yıkayalım. Bunu yapma imkanımız olmadığı yerlerde tabii ki el dezenfektanı kullanalım ama burada da alkol oranının yüksek olmasına dikkat edelim.
Peki. Biz Chemya ailesi olarak klordioksit üretiyoruz. Evet. Biraz klordioksitten bahseder misin?
Klordioksit öncelikle klor değil. İnsanlar burada tabii klor sözcüğü geçtiği için klordioksiti klor zannediyor. Bildiğimiz klor değil. Klordioksit yüksek oksidasyon gücüne sahip ve virüsler üzerinde çok yüksek bir dezenfeksiyon etkisine sahip olan bir oksidan, bir ürün. Klordioksit Son dönemde de özellikle koronavirüsüne karşı etkili olduğunu gösteren çalışmalar oldu. Federal Amerika Çevre Dairesi EPA'nın listesinde koronavirüsüne karşı dezenfeksiyon amaçlı klordioksitin kullanılması öneriliyor. Bunun yanı sıra Uluslararası Hava Taşımacılık Birliği IATA'da havalimanlarının yüzey dezenfeksiyonunda klordioksiti etkin bir dezenfektan olarak listesine aldı ve havalimanlarının dezenfeksiyonu için öneride bulundu. Klordioksiti yer yüzey dezenfeksiyonunda kullanabiliriz. İçme suyu dezenfektan olarak zaten de Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı bir ürün. Yer yüzey dezenfektan olarak da ruhsatlı. Klordioksiti kişisel umumi alanlarda koronavirüsüne karşı etkili bir dezenfektan olarak kullanabiliriz ve kullanıyoruz. Bunun yanı sıra klordioksiti biz Chemya A.Ş olarak 20 yıllık klordioksit üretim tecrübesiyle birlikte 2015 senesinden bugüne Türkiye'de üretmekteyiz. Yıllık üretim kapasitemiz yaklaşık 6500 ton. Günümüzde Türkiye'de birçok belediye SARS-CoV-2 yeni tip koronavirüs mücadelesinde klordioksiti dezenfektan olarak yüzey dezenfeksiyonunda başarıyla kullanmakta. Klordioksitin diğer bir kullanım alanı ise atık suların dezenfeksiyonudur. Bunun önemini günümüzde daha iyi anlamış bulunmaktayız. Amsterdam'ın atık su arıtma tesisinde SARS-CoV-2 virüsünün genetik bulgusuna rastlanmıştır. Enfekte insanların dışkısıyla atık suya karışan SARS-CoV-2 virüsü enfeksiyonun yayılmasında bir risk oluşturuyor. Bu nedenle bu tür tesislerde veya genel olarak atık sularda klordioksit dezenfeksiyon uygulamalarında halen sürdürmekteyiz.
Evet. Peki bu ürünü evde sebzelerimizi, meyvelerimizi yıkamak için kullanabiliyor muyuz?
Tabii kullanabiliriz. Tabii buradaki oranlara dikkat etmek gerekir her zaman. Bir içme suyu dezenfektanı yıkama suyuna belli oranlarda bize danışarak işte ürünün etiketinde belirtilen doz oranlarını dikkate alarak dezenfeksiyon için işte meyve sebze yıkamada da kullanabiliriz. Yüzeylerin dezenfeksiyonunda kullanabiliriz. Burada önemli olan dediğim gibi özellikle kişisel hijyen çok önemli. Ellerimizi yıkamamız, dışarıdan geldiğimizde ellerimizi yıkamamız, işte kişisel mesafeyi korumamız ve mümkün olduğunca evimizde kalmamız önemli. Bunun yanı sıra da dezenfeksiyonu da kesinlikle ön planda tutup evde, işte iş yerlerimizde, Bütün alanlarda, arabalarımızda, işte ne bileyim oyuncaklarımızda, çocukların oyuncakları gibi gibi yerlerde, telefonlarımızda, tabii dikkat ederek telefonu suyun içine atmamayı <laughs> önereceğiz. Kullanmamız önemli. Böylelikle bu virüsü varsa da yüzeylerde, yüzeylerden kaldırmış olacağız.
Chemya Su ve Kimya Teknolojileri Genel Müdürümüz Paşa Civan Türk'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.